Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz bugün. Bugün sizlerle birlikte bileklik yapımını göreceğiz. Ben daha doğrusu sizlere göstereceğim. Kanalıma abone ve like olursanız sevinirim tabii ki de. Burada altmış beş abone olmuşsunuz. Hepiniz için teşekkür ederim altmış beş abone bizi yaptığınız için. Hala abone olmayıp beni izleyenler varsa lütfen ama lütfen abone olsunlar. Bakın altmış beş abone olduk. Bence bir az kaldı yüz abone olmamıza. yüz abone olursak güzel bir kutlama yapacağım, size söz veriyorum bu videoda. Arkadaşlar, o zaman geçebiliriz bileklik yapımımıza. Arkadaşlar bunlar paket halinde satılıyorlar. İki dakika bekleyin, ben paket halini getiriyorum size. Tabii ben paketini açtım. Böyle paketin içinde geliyorlar bu setler arkadaşlar. Bunları marketler, marketlerde değil de bakkallarda bulabilirsiniz rahatlıkça. Sizin de bakkalınızda varsa ya da başka bakkallarda varsa siz de yapabilirsiniz. Bu arada ara tatile girdik. Hepinize iyi ara tatiller şimdiden diliyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir lastik alıyoruz. Arkadaşlar bu lastiğimizi çapraz şekilde takıyoruz ki bilekliğimiz açılmasın, yapamadım. Arkadaşlar şöyle çapraz yaptım. Siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Sonra farklı renklerde yapabilirsiniz arkadaşlar bunları. Farklı renkler daha hoş durabilir. Ben bir tane de pembe koydum. Yeşil, mavi, pembe. Siz aynı renkleri kullanmak zorunda değilsiniz. Şimdi içinden bir de böyle bir so- e, sopa gibi ucu böyle bir değişik bir şey çıkıyor. İşte adını bilmiyorum. Arkadaşlar ilk önce en alttakini tutuyoruz şöyle. En üste getirdik. Sonra buradakini alıyoruz. Bunu en üste getiriyoruz. Sonra tekrar e, bunu takmayalım. Tekrar alıyoruz. Arkadaşlar bunları aşağıya indirin, daha rahat yapabilirsiniz. Çok yukarı çıkmasın. Aşağıya koyduk. Daha doğrusu moru koyduk. Böyle yaptık. Şuradan en alttakini. Hani sırf mantık şu. En, e, üç tane olduğunda en alttakini alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi içlerinden şöyle bir, şöyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Şöyle bir şey çıkacak, umarım gözüküyordur. Evet, net oldu. Böyle S bir şey çıkacak arkadaşlar. Bu S'nin takılışını göstereceğim şimdi ben size. En alttaki, en altta hangi renkiniz varsa tuttuk. Ondan sonra şuradaki S şeyi ucuna şöyle olmadı. Şöyle yapıyoruz.
Şunu çıkarttık. Ben tabi o şeyle yapıyorum. Siz o şeyi elle de yapabilirsiniz. Olmadı. Niye olmadı ya? Kamera bak, kameraya bakarak yapmayacağım o zaman. Şimdi bunu tuttuk. Elinizde şöyle geçirebilirsiniz. Böyle yaparak şöyle arkadaşlar şunu geçiriyoruz. Sonra bıraktım ben. Bıraktık arkadaşlar. Böyle oldu. Bakın. Şimdi bunları böyle böyle yapıp ondan sonra geliyorum. Bir daha göstereyim. Arkadaşlar bakın. Tekrar böyle koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şuradan tutuyoruz. Üç tane olduğunda en alttan çekiyoruz arkadaşlar. Ya karıştırmayın. Ben bunları yapıp geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben biraz yaptım. Gördüğünüz gibi bir şekillenmeye başladı. Şimdi bir tekrar anlatacağım. İyi dinlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar en alttakini görüyoruz değil mi? Arkadaşlar istediğiniz renk yapabilirsiniz. Gördük. Şimdi arkadaşlar en en alttakini çapraz koymuştuk değil mi? Açılmaması diye. Ama bundan sonra çapraz koymamamız lazım. Yoksa örgümüz bozulabilir. Dörtlü ikili yapmamamız lazım. Bu örgünün kuralı bu arkadaşlar. Şimdi en alttakini alıyoruz tekrardan. Bakın bir, iki, üç değil mi? En alttakini aldık, çıkardık. Biraz ilk başta zorlayabilir arkadaşlar ama yaptıkça olacak. Evet, en alttaki oldu. Şimdi iki tane oldu ya, tekrar çıkarmayın. Örgünüz bozulur. Yani bu örgünün kuralı değil. Şimdi ben bunu takıyorum. Şimdi en altı kim geldi? Siyah geldi. Siyah çıkartıyorum böyle. Koyuyorum. Ay, olmadı. Aslında elinizde de yapabilirsiniz şöyle çıkartıp çıkartıp. Ama bana böyle daha rahat geliyor arkadaşlar. Şöyle bir seri yapalım mı diye düşündüm. İlk önce biz bunu bu videomuzu çekelim arkadaşlar. Bunu, bu videomuzu güzelce bitirelim. Tabi biraz da like istiyoruz arkadaşlar. Neyse, like'ımız birazcık fazla olursa bu videonun yenisini çekeceğim. Bu arada arkadaşlar canlı yayın yapabilirim. Canlı yayınlarımız açıldı artık. Yani direkt hemen tetikte olun kanalıma, o yüzden abone olun. Uyarıyorum buradan, abone olun. Evet. Şimdi tekrar atıyorum buradan.
Bunları da ikisini de atıyoruz. Ha, bu arada size şöyle bir şey de diyeyim arkadaşlar. İkili de çıkıyor bu arada. İkililer Allah Allah bir şey mi oldu? Lastiklerde sorun mu var <laughs> demeyin. Olabilir yani, aranızda düşünenler olabilir. Bu arada arkadaşlar çocuk birisine yapıyorsanız tabii siz genel izleyenlerin çocuk kişiler diyebiliyorum. Arkadaşlar çoğunuz çocuk benim izleyenlerin. Arkadaşlar kendinize mi yap kendinize yapıyorsanız arkadaşlar ya da başka bir arkadaşınıza yapıyorsanız otuz otuz beş ideal oluyor. otuz otuz beş ideal oluyor arkadaşlar. Ee, büyük birini yapacaksanız kırk kırk beş ideal oluyor. Tabii el çok büyük değilse yani. Ama ince bilekli bir büyüğünüz varsa ona da otuz otuz beş yetiyor yani. Daha doğrusu bilek normal çocuk birine yapıyorsunuz otuz otuz beş yetiyor ama büyük birine yapıyorsanız onun bilek ölçüsünü bir bakmanızı tavsiye ederim. Bakın şekillenmeye başladı. Ee, şurayı yapamayabilirsiniz arkadaşlar. Biraz zorlanabilirsiniz. Tekrar sararak tekrar izleyebilirsiniz o bölümü. Bu arada sakın sarmadan izlemeyin. Çünkü önemli püf noktalar veriyorum burada. Eliniz ilk başta hızlı olmayabilir. Ben de aslında çok fazla yapmıyorum. Bunu dediğim gibi bakkallardan temin edebilirsiniz. Ya da kırtasiyelerde de satılıyor olabilir. Bazı arkadaşlarım var. Onlar kırtasiyeden alıyormuş. Ben bakkaldan alıyorum daha doğru arkadaşlar. Ben sizce nerede yaşıyorum? Ben önceki videolarımda söylemiş olmalıyım. Arkadaşlar. Soru cevap yapmamı istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olun. yüz abone olduğumuzda, doksan yüz abone olduğumuzda soru cevap kesinlikle yapacağım. Oyun videoları istiyor musunuz? Oyun videoları da isterseniz dediğim gibi hemen abone ve like'a koşun. Bu arada şöyle bir şey de duyurayım arkadaşlar. Abone ve like atmak ücretsiz. Yani ücretli diye korkmayın. Ücretsiz bir şeydir. Arkadaşlar. Bunu da biliniz. Şimdi arkadaşlar ben bir sayayım kaç tane yapmışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi olmuş arkadaşlar. otuz yapsak yeter olacak. Ya da otuz beş. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben bunu bayağı öreyim. Geleyim.
Evet arkadaşlar, ben şimdi otuz yapmış olmam lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, otuz olmuş evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce böyle yapabilirsiniz. Yapacağınız kişinin eline göre ayarlamak için. Bu gayet de iyi bir bileklik şu ana kadar. Ben kendim de ölçtüm şu an. Arkadaşlar şimdi siz de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Aslında üç tane olması lazım diyorsunuzdur şu an içlerinizden arkadaşlar. Siz bir tane daha takıp yaparken bir tane daha takıp öyle de böyle şey yapabilirsiniz. Birleştirebilirsiniz. Ama ben şimdi ikili yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü ikili yaparsanız daha kolay oluyor. Şimdi orayı iyi, iyi izlemenizi tavsiye ederim. İlk önce buradan tuttuk, değil mi? Sonra buraya getiriyoruz. Şuradan da tuttuk. Şöyle buradan ayrıldı artık. Ondan sonra şuradan tutuyoruz. Hah, böyle oldu değil mi? Allah kaçırdık ama olsun, bir şey olmaz. Hah. Şöyle yapıyoruz birleştirdiğimiz hepsini. Ben böyle yapmayı daha iyi oluyor. Ben böyle yapıyorum. Ondan sonra şuradan geçiriyoruz. Böyle oldu. Şimdi bunu böyle yapın. Böyle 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 yapın. Ve hazır. Bakın ne kadar da güzel bilekliğimiz oldu. Şimdi kolumuza da takalım. Arkadaşlar siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Evet. Bugün bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.